Hancı başlıyor.
Hayatın dert ve sıkıntılarından kurtulup mana ikliminde tefekkürü seyahat edip huzura erebileceğiniz bir program.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Ne istiyorsun yabancı? Dileğin nedir? Bu handa konaklamaya geldim.
Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme besor hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş.
Hancıyı çok seviyorum. Hancı başlıyor. Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor. Hancı açılıyor.
Parçalı çok bulutlu sıcak bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bu kanalı eşe dosta tavsiye etmeyi, bölümleri seyredip altına yorum yapmayı ve en sonunda da like atmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız.
Kanmak Makina İmalatı. bin dokuz yüz seksenden beri iç ve dış piyasanın yıllardır en büyük yardımcı makinalarını üreten firmamız, çıt çıt, kuş gözü, perçin, düğme, rivet, kılıkıt, çakma makinalarının her çeşidini üretmektedir. Bunların yanı sıra her çeşit biye kesme makinaları, halı overlock ve halı üretim bant sistemleri, halı tıraş makinaları, kumaş düğme kaplama makinaları, iğneli kesim masası ve yedek parça üretimini yapmaktayız. Tüm ürünlerde bütün kartlara vade farksız altı taksit imkanı. Daha detaylı bilgi için sitemizi ziyaret ediniz. kanmak nokta com nokta tr sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Kanmak Makina İmalatı.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Türkiye'nin seçimi yapılıyor bugün. Allah nasip ederse bir saat önce oyumuzu attık, vatandaşlık görevimizi yaptık. İnşallah tüm milletimize, dünyamıza hayırlı bir netice ortaya çıksın. yirmi dört Şevval bin dört yüz kırk dört Şevval ayının da sonlarına yaklaşmış durumdayız. İnşallah Bu ayda da Ramazan orucunun hemen neharında altı günlük orucu tutan kimse seneyi sanki tam manasıyla oruçlu geçirmiş gibi olur buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Bizler de beş gün tuttuk. Allah nasip ederse yarın altıncı güne niyet edeceğiz. Rabbim bütün yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerimizi yüksek makamında huzuruna kabul ve makbul eylesin inşallah. Programımızın ana can damarı olan Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasında.
Haksan Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. C N C ve Universal takım tezgahları saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için w w w nokta haksan makina nokta com nokta t r. Hancı'nın Bohçası iki yüz elli dördüncü bölümde bugün Allah nasip ederse geçen hafta başladığımız sevgili Peygamberimizin Safa tepesinden hemşerilerine seslenişinin ikinci bölümüyle inşallah karşınızda olacağız. Eğer şimdiden dilimiz sürçer ise affola diyelim. İlk bölümde sevgili Peygamberimiz ya sabah diye seslenmişti tepeden. Araplarda sabah kelimesi bir tür tehlike parolası gibidir. Bir tehlikenin geleceğinden haberdar etmedir. Bu yüzden sevgili Peygamberimiz onlara bu şekilde hitabına başlamış ve sonrasında onlara önemli bir açıklama yapacağını söylemişti. Burada kalmıştık. Dilerseniz kaldığımız yerden hemen devam edelim. Toplananlar ey Muhammed sende ne gibi bir haber var diye sormuşlardı sevgili Peygamberimiz de. Benimle sizin durumunuz düşmanı görünce ailesini haberdar etmek üzere koşan ve kendisinden önce ailesine yetişip zarar vermesinden korkarak ya sabah diye haykıran bir adamın haline benzer. Ben size şu dağın eteğinden veya şu vadiden atlılar çıkacağına veya sabaha akşama düşman baskınına uğrayacağımıza bildirecek olursam beni tasdik eder misiniz der. Kureyş topluluğu da bu soru üzerine sevgili peygamberimize evet sen de şimdiye kadar doğruluktan başka hiçbir şeye rastlamadık. Sen bizim yanımızda itham edilmiş bir kimse değilsin. Sende hiçbir yalana da rastlamış değiliz derler. Burada üç nokta koyalım. Gelecek hafta Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam ederiz. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı.
Çanakkale Seramik, Kale Bodur, Kalekim, mutfak ve banyo musluk çeşitleri, banyo dolapları, el yıkama taşları ve daha birçok kaliteli ürün yelpazesiyle sizleri sizleri mağazamıza, mağazamıza bekliyoruz.
Işık Seramik.
Çanakkale, Çanakkale, Kavacık, Kavacık, Kavacık.
Işık Seramik.
sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı.
Hancının bohçasında.
Enes Malik'e bir kulak kabartalım bakalım. Enes Malik bizimle hangi güzel hadis-i şerifle birlikte olacak? Birlikte izleyelim.
Kaşışı başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Müslüman, Müslümanın kanına, malına, ırzına, namusuna zarar vermesi haramdır.
Enes'in köşesi.
Enes Malik'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Kapanış sözleriyle sizlere veda edelim. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, ezel ve ebed sahibi olan, her zaman var olan varlığın sahibine, Yüce Allah'a emanet olun.
Hayya alas-salah.
Hancı sona erdi.
Han kapısı kapanıyor.